Arkadaşlar Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Marbaş Menkul Değerler Satış Direktörü Gürkan Altınçekiç'le beraberiz. Bugün faiz kararı açıklandı biliyorsunuz. üç yüz baz puanlık bir indirim geldi Merkez Bankamızdan. Şimdi Gürkan Bey'e soruyoruz. Efendim bir dört yüzler beş yüzler konuşmuştuk. Hatta bu konuda en cesur adımları da bir ay önce demiştiniz ki dört yüz atmalı demiştiniz. Ben inanıyorum demiştiniz. üç yüz geldi. Ne dersiniz?
Aslında baktığımız zaman üç yüz gelmedi. Bu stopaj indirimiyle beraber mevduat yatırımcısının aslında düşen faiz oranı vadelere göre değişirken dört yüz elli beş yüz baz puan arasında oldu. Yani, e, sadece bugünkü faiz indirimini hesaba katmamak lazım. E, ben yine üç yüz baz puanın düşük olduğunu düşünüyorum. Hangi seviye için düşük olduğunu düşünüyorum. E, burada krediler tarafında, özellikle sanayicilerin kullanması gereken krediler tarafında. Çünkü benim derdim hep bu. Hep yayınlarda bunu anlatmaya çalışıyorum biliyorsunuz. E, esas yani biz burada e, bu şekilde yüksek faiz vererek, bu şekilde reel faizi çok yüksek tutarak aslında sağlıklı olan şirketleri de komaya sokabiliriz ya da hasta edebiliriz. O bizim için çok daha büyük sıkıntı olacaktır. Esasen o zaman biz döndüremeyiz bu çarkı. E, o nedenden dolayı ben hızlı bir şekilde biraz daha cesur bir adımla önümüzdeki ayda üç yüz, üç yüz, üç yüz son dört bu, bu sene içerisinde on iki puan faiz indiriminin açıkçası beklenmesini, e, yapılmasını tavsiye, tercih ederim. Şöyle bakmak lazım. kırk altıdaydık. E, on iki puan düşerse otuz dörtlere düşer ki işte bu Ö T V zamlı, diğer zamlar vesairelerle yirmi yedi yirmi sekiz gibi olsa yine yüzde yirmi gibi reel faiz olacak. Hiç az değil. O nedenden dolayı ben biraz daha aslında cesur adımlar da beklerim. Ben yüzde yirmilik reel faizi neden ödüyorum? Çünkü o bizim geleceğimizden düşen bir şey. Neyse, oralara çok fazla girmeyelim Sami Bey. Endeks tarafı bugün bizi mutlu etti. on bin sekiz yüzdeki işte on bin yedi yüz elli dörtteki o meşhur gap'imizi bugün itibariyle kapattık. Teknikte bir kapanış yaptık. Bir miktar aşağıda kapattı endeks. On, en yüksek gördüğü seviyenin bir miktar altında kapattı. Ama şunu teknik olarak da söyleyebiliriz ki yani bundan sonraki dönem içi-, içerisinde birkaç günlük herhangi bir şeyimiz dahi olsa, kısa vadeli böyle bir kar satışımız bile olsa ben orta ve uzun vadede artık yeni hedeflere doğru yol alacağımızı düşünüyorum burada. Dolar bazında bakmak lazım endekse de bir miktar bundan sonrası için. Şimdi biz T L bazında gap'i her ne kadar kapattığımızı iddia etsek de dolar bazında aslında teknik gap'imiz çok daha yukarıki seviyelerde on iki bin on iki bin yüz seviyelerine denk geliyor. Endeksin on iki bin on iki bin yüz seviyelerine denk geliyor. Mart gap'inden bahsediyorum bu arada. E, o nedenden dolayı aslında yolumuz çok daha uzun. Yani bilanço dönemine girdik. Bilançolar yavaş yavaş gelmeye başladı. Zaten onlarla ilgili mutlaka program yapacaksınızdır. Benimle lütfen yapmayın. Bilançoları hiç haz etmem çünkü. Geçmiş dönemi severler. E, o nedenden dolayı e, ileriki dönemlere baktığımız zaman Böyle daha samimi, daha sıcak böyle bir yaz bizi bekliyor. Esas rally'nin ben yine Eylül ayı, Eylül-Ekim gibi başlayacağını düşünüyorum. Hani biz yine patinaj yapıyor olsa, yap-, yapabiliriz bu geçişe önümüzdeki bir, bir buçuk aylık dönem içerisinde. Ama Eylül ayından sonra, özellikle Eylül ayından sonra ben burada çok sağlam bir rally bekliyorum açıkçası.
Yani bu rallinin Eylül ayına geleceğine dikkat ediyorsunuz. Önemli.
Ya orada şuna bakmak lazım. Yani hani rally başlamış, başladı gibi gözüküyor aslında. Baktığımız zaman teknik olarak rally başlamış gibi gözüküyor ama hani, e, Ağustos ayları her zaman zor aylardır. Onu göz ardı etmemek lazım. Hem bilanço sezonu bitmiştir, hem artık hani tatilin en üst seviyesinde olduğu aylardır. Katılımcıların düşük olduğu aylardır. O nedenden dolayı böyle uluslararası piyasalardaki hani bu tarife belirsizliklerinin artık vesairesinin, yani yurt dışındaki kaotik ortamın biraz daha normalleşmesinin gerçekleşeceği bir aydır. İnsanların bekle gör ayıdır. Biraz da şu jeopolitikle ilgili olarak ben aslında biraz daha hikayenin netleşmesini bekliyorum o Ağustos ayı içerisinde. Böyle çıkışların, sert çıkışların olabileceği bir ay da olabilir jeopolitik açıdan. O nedenden dolayı aslında Ağustos'u geçiyorum ki bana kalsa hani ben önümüzdeki hafta rally başladı diyeceğim ama işte piyasa bunu dedirtmiyor maalesef. Piyasanın baktığı başka şeyler de var. Ama bundan sonraki dönem içerisinde ben düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendiririm. Yani endeks tekrardan on bin iki yüzlere gelebilir mi? Evet, on bin iki yüzlere gelebilir. Hatırlarsanız bundan bir buçuk iki ay önce dokuz bin iki yüz dokuz bin üç yüz aralığı beni üzmez demiştim. Bundan sonra da on bin iki yüze çekiyoruz onu. Bir bin puan yukarısına çekiyoruz. on bin iki yüzün altına gelmediği sürece o seviyelerin altında gelmemesi beni üzmez. Orta ve uzun vadede baktığımız zaman da üç nokta yetmiş beş sent gibi bir hedefimiz var. İşte dolar kuruyla çarpıp bulursunuz oradaki hedefi. Ee, sene sonunda görme ihtimalimiz olabilir bu arada. Hani sene sonundan kastım aslında işte Ocak, Şubat demek daha doğru olur. Önümüzdeki sene Ocak, Şubat gibi üç yetmiş beş sent, hatta bir miktar dört sentleri de gör, dört dolarları da görebiliriz. üç yetmiş beş ile dört dolarlar arasında görebiliriz Şubat ayı içerisinde. Ee, umarım uzun sene, uzun bir dönem sonrasında daha doğrusu keyifli bir sonbahar, yani ekstradan bir şey çıkmayacaksa bu Eylül, ben esas hareketin özellikle hani bu Eylül Ekim arasındaki o dava sürecinin de sona ermesini de bekleyecektir piyasa tabii. Görmek de isteyecektir. Ama ben oradan çok olumsuz şeyler beklemiyorum. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Olumsuz bir haber akışı oluşmazsa eğer orada biz burada çok büyük, çok sağlam bir rally görebiliriz.
Tabii rally deyince topyekün bir hareketten bahsediyoruz. O topyekün hareket içinde Ağustos değil Eylül daha doğru bir ay.
Tabii, tabii.
Çünkü bir de Amerika'daki tarifeler falan belli olacak. Türkiye'nin gümrük oranı belli olacak. Vergi oranı belli olacak. İşte Avrupa ile Amerika, Çin biraz daha netleşir tarifeler.
Ya bir de bir şey, şey yani bir şeye e, yanıltmaması lazım Sami Bey. Şimdi biz on, bugün on bin yedi yüz elli seviyesini gördük ama belli endekslerle gördük. İşte neyle gördük? İşte burada hep daha önceden konuştuğumuz sektörlerle geldik biz on bin yedi yüze. Bu saatten sonra hani on bin yedi yüz elli seviyesine daha doğrusu bu saatten sonra esasen hani genele yayılan bir alışı biz ne zaman görürüzün derdindeyim ben. Yani e, Yani o Eylül, Eylül'de o dava süreçleri bittikten sonra özellikle siyaset, siyaseten de artık tamam dediğimiz anda gerçekten, hani ben ondan önce de başlayabileceğini düşünüyorum bu arada rally'nin ama piyasa yine bir görmek isteyecektir.
Tabii o Eylül işi.
E, gördükten sonra da e, faiz saatlerinin de tekrardan Eylül'de bir üç puan daha düşmesi demek aslında e, yatırımcının sekiz puanlık bir kaybı anlamına geliyor. Yani siz mevduat yatırımcısınız, işte kırk altı kırk yedilerden birden kırklı seviyelere düşecek. E, neti ne kadara geliyor? yüzde on beş ile stopa, stopaja geçiyor. otuz dörde düşüyor baktığımız zaman. Net yıllık otuz dörde düşüyor.
Tabii, tabii.
He, bu, bu ay zaten birçok kağıt yaptı. BIST otuzdaki birçok kağıt zaten yüzde otuz otuz beşi yaptı yani. Baktığınız zaman aldı. Ha, geçmiş dönemle ilgili hiç konuşmuyorum zaten. Geçmiş dönem geçti, bitti. Yani o geçtiğimiz bir sene içerisinde mevduattaki yatırımcı tekrardan borsaya dönmeyecekse, hani borsadan çıkıp para piyasası fonlarına gidenler vesaireler yine sağlam bir getiriyi kaçırabilirler önümüzdeki dönem içerisinde. Yani e, hep biz bir toplama döneminden bahsediyorduk daha önceki yayınlarda da. O artık toplama dönemini bir miktar daha sanki arttırma dönemindeyiz. Onu da kaçırmamakta fayda var bence.
Peki bugünü nasıl kapattık? Yani bugün de yeni bir aslında on bin yedi yüzler iyi bir senaryo. E, zaten saat on dört sularında on bin altı yüzleri görmüştü. Biraz borsa da hazırdı aslında böyle üç yüze. Onu böyle üç yüze umutlanmıştı. Fiyatlar bayağı bir yükseldi. E, Salı gününe baktığımız zaman tek başına Aselsan borsaya aldı götürdü, götürdü yukarıya. Yani yine böyle kağıt bazlı gidiyoruz.
Aslında yani şöyle, şöyle bakmak lazım. Biz geçen hafta şey demiştik hatırlarsanız. Bankaları artık ben listemden yavaş yavaş çıkaracağımı söylemiştim. Hatta salı günü son gün diye düşünmüştüm.
Evet, evet.
Salı çarşamba zaten bankacılık endeksi üzerinde satış baskısı vardı. Hani hatta bugün bile var. Yani baktığınız zaman birçok kağıt geçen haftaki pazartesi günü seviyesinden daha düşük seviyelerde kapattı. Bankacılık endeksi için konuşuyorum. Yani o kağıt rotasyonlarının, sektör rotasyonlarının da artık hani oturup masaya tartışılması gerektiği bir dönemdeyiz. E, bugünkü hareketler tamamen teknik hareketler. Biz çünkü dediğim gibi T L bazında fiyat boşluğunu kapattık. O boşluğu kapattıktan sonraki kar realizasyonunu gördük sene son, e, seans sonunda. on bin altı yüzlü seviyelerin üzerinde kalmak isteyen bir endeks göreceğiz önümüzdeki günler içerisinde de. Ama burada yine vade sonunda meşhur pozisyonlanmalar nedeniyle biz Ağustos ayı içerisinde bir miktar volatilite görebiliriz. Yani o nedenden dolayı Ağustos ayını hep dikkat ederseniz böyle üfleyerek, yoğurdu üfleyerek yermişim gibi konuşuyorum. O yüzden hani ralliye başladık, koptuk gideceğiz diyemiyorum. Yani böyle bir on bin iki yüzler, belki on binli seviyeler tekrardan görülebilir mi Ağustos ayı içerisinde? Olabilir ama biz tekrardan buradan şuna çok açık net ihtiyacımız var. on bin yedi yüz on bin sekiz yüz seviyelerin üzerine çıkıp yeni zirveyi görmemiz gerekiyor.
Yani biz yeni zirveyi görürsek bu sefer de hani o küçük yatırımcının her zaman zorlayan büyük yatırımcıların terste kaldığı, short'ta, V I O P tarafında terste kaldığını görebiliriz.
Evet.
Olur olmaz o konuda hiçbir şey söylemiyorum yani. Yani o konjonktüre bağlı biraz da, çünkü Ağustos ayında o Eylül davalarını mutlaka zorlayacaklardır. O nedenden dolayı biraz böyle hani sektörlerde, yani karlı olduğumuz sektörlerde özellikle e, kar satışlarının yapılıp böyle daha böyle ar- arkada kalmış ama faiz indirimden orta ve uzun vadede en çok etkilenecek sektörlere doğru kayma zamanının geldiğini düşünüyorum açıkçası.
Hangi sektörler onlar?
Ya ben burada e, sanayi ve e, enerji olarak görüyorum açıkçası. Çünkü biz büyüme hikayesine tekrardan tanık olacaksak sanayi, enerji, arkasından bir de e, tabii ki unutmamak gerekiyor holdingler, yani mali sektör. Ve holdingler tarafı da bu işten çok nemalanacaktır. Geçtiğimiz dönemler içerisinde çok fazla dayak yediler. Benim burada favorilerim zaten belli. Sabancı, Koç ve Anadolu Efes. Anadolu Efes'in ayrıca bir Rusya hikayesi var. E, ama ben burada hani bu sektörlerin önümüzdeki dönemde e, işte bu geçtiğimiz dönemdeki işte gayrimenkuldü, telekomünikasyondu, e, bankacılıktı, o sektörlerden biraz, yani havacılıktı. Havacılığın gerçi Eylül ayına, ben Ekim ayına kadar havacılığın daha iyi olacağını düşünüyorum ama bu sektörlerden biraz daha orta ve uzun vade için konuşuyorum. Daha ön plana çıkacağını göreceğiz.
Peki bu Eylül ayının on birinde faiz toplantımız olacak. Aslında Eylül ayında dediğin gibi pek çok şey de netleşecek. Önümüzü göreceğiz. Peki Başkan Erdoğan'ın Amerika ziyareti Ağustos ayında gerçekleşirse bu da yeni bir hikaye yazar mı? Bir de tabii şeylerin, bu kredi derecelendirme kuruluşlarının yarın da açıklayacağı bu görünüm herhalde iyi gelecek ki Merkez Bankası da iyi geleceğine inanarak faiz oranını iki yüz elli değil üç yüz yaptı diyebilir miyiz?
Yok, ben ona katılmıyorum Sen Bey. Yani orada ben hatta hatta yarın bir tanesini pas geçeceğini, hatta hiç değerlendirme bile, Moody's'in değerlendirme bile yapmayacağını düşünüyorum açıkçası.
Öyle mi?
Belki Fitch bir, bir kademe bir tık yukarıya gider. Ya oradan alacakları, eğer her iki kurum da zaten not artışı yapacak olsaydı üç yüz değil üç yüz elli yaparlardı. Her iki, her iki kurumdan da öyle bir feedback alsalardı üç yüz değil üç yüz elli yaparlardı. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Yarın yaşayıp hep beraber göreceğiz. Yanılıyor da olabilirim bu arada. Ama ben bunu daha önce de söyledim. Yani birçok programda da aynı şeyi söyledim. Geçtiğimiz hafta da söylemiş olabilirim hatta kendi yayınımızda. Buradaki esas hikaye biraz daha, ya ben dere, not derecelendirme kuruluşlarının tabii performansı, notlandır, not verme performansı tabii ki çok önemli. Ama esasen hani sizin de biraz önce bahsettiğiniz Erdoğan'da işte Erdoğan'ın Amerika'daki Trump görüşmesinden sonraki gelecek olan, yani bu sonbahar aylarında yapılacak olan derecelendirme hareketlerinin çok daha majör olmasını beklerim.
Hmm.
Yani bir basamak değil, belki üç basamak, beş basamak
Zaman yatırım yapılabilir ülkeler seviyesine geliyoruz zaten.
seviyesine gelmeyiz, gelmeyiz ama onun bir tık altında tutuluruz diye düşünüyorum yani. Hızlı bir şekilde oraya çekiliriz yani.
Yani doğru, üç basamak çıkarsak yukarıya tam o sınırda oluyoruz zaten.
Yani ya o işte Her kurumun farklı oradaki skalaları üç beşi oradan girdim ama tam dediğim gibi o yatırım yapılabilir seviyenin altını hızlı bir şekilde bizi çekerler. Ha o ne anlama geliyor? O, onun geldiği anlam şu: direkt yabancı fonların, belli yabancı fonların Türkiye'de önünü açıyor. Yani zaten neden siz not düşürürsünüz? O fonların önünü kapatıp Türkiye, o ülkelerden çıkış yapmasını sağlarsınız. Siyaseten de kullanıldığı için bu işler. O nedenden dolayı ben hızlı bir şekilde oraya doğru evrilmesini beklerim. O nedenden dolayı bu yarınki not artışı hikayesi beni hiç heyecanlandırmıyor. Döviz tarafına da girelim. Döviz tarafında aynı yerdeyim. Ben dövizin çok yukarıya işte üç puan düştü, döviz kopacak, dört puan düşerse piyasa kopar, İşte çok kötü oluruz, şöyle oluruz, böyle olmadığımızı göreceğiz. Hep beraber olmadığımızı da göreceğiz döviz tarafı için. Hep aynı hikayeyi anlatıyorum. Senaryo zaten orada belli. Orada zaten hani yurt dışında kuvvetli bir şekilde ben döviz tarafında e, insanların hani pozisyon, yani yerli yatırımcı, küçük yatırımcı döviz tarafında pozisyonlanmak isteyebilir ama yabancı da elindeki paradan nasıl arbitraj yaparımın derdinde. Siz reel faiz verdiğiniz yerde de o dolarları size bu fiyatlardan verirler. Size bir güzel taşıttırırlar. Arkasından da gidecekleri zaman da giderler. E, sizden yine aynı fiyatlara yakın bir yerden alırlar ve giderler. Onu da kaçırmamak lazım Sami Bey. Ben o yüzden hani faizler üç puan düştü diye koştur koştur döviz alma tarafında ya da düşecek diye tarafında değilim. Onu net bir şekilde söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Özellikle yani uzun yıllar borsada tecrübelerinizi bildiğimiz için böyle genç arkadaşlar gibi böyle daha böyle hani böyle değil, biraz daha temkinli ama öngörülü bir yorum yapıyorsunuz. Ben de böyle çok dikkatle dinliyorum. Soru sorarken bile çok dikkat ediyorum. Çünkü hep geçmişteki konuşmalarımız geleceğimizin referansı oluyor. Çok da istikrarlı gidiyoruz. Ağzınıza sağlık. Efendim ne diyeyim size?
Rica ederim, rica ederim. Ne demek.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Dilimiz, dilimiz döndüğünce diyelim daha doğrusu.
Üstadım. Yok yok. Böyle tecrübeleri, tecrübeli isimler kanalımızda gerçekten kanalımıza da renk katıyor. Hem gençlere de ışık oluyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Her ne kadar genç görünüyorsanız da herkes sizi şimdi otuz yaşında falan zannediyor.
Teşekkür.
Ben o yüzden bunu sürekli dile getiriyorum. Değil arkadaşlar. Arkadaş bayağı bir iyi yani yaş olarak. <laughs>
Söylemeyeydiniz iyiydi. <laughs>
Yok söyleyeyim canım, söyleyeyim, olur mu öyle şey? <laughs> Sonra diyecekler ki Sami abi kıskandı Gürkan Bey. <laughs> Kıskandı tabii ki. Hadi kendine çok iyi bak Gürkan Beyciğim.
Çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.
Eylül'de Gel şarkısıyla sizi baş başa bırakıyoruz Alpay'ın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.